Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Hayatta Doğru Seçimler İçin Öneriler. Profesör Doktor İlber Ortaylı. Kronik Kitap. İlber Ortaylı, yediden yetmişe herkesin faydalanacağı, bilge şahsiyetinden ve yaşam tecrübesinden süzülen tavsiyelerden oluşan bir eserle karşımızda. İlber Hoca bu kitapta bir insanın çocukluktan itibaren hayatın hemen her alanında ihtiyaç duyacağı çözümleri nasıl bulabileceğini örnekler vererek anlatıyor. Herkes kendi talihinin mimarıdır sözünü hatırlatarak kendi yolunu çizmenin ne anlama geldiğini tüm kritik noktalarıyla yorumluyor. Bir ömür nasıl yaşanır? Ülkemizin medarı iftiharı olmuş bir tarihçinin gözünden insanın hayattaki anlam arayışına, bu arayışın tadını nasıl çıkaracağına ve süreç boyunca karşılaşacağı zorluklarla nasıl baş etmesi gerektiğine dair çok özel bir kılavuz.